Neredesin Pongo? Kurtuldum o sıkıntılı caddelerden Birçok dostum gayrimiş şu ticarette Haftada bir karakollarda ifade O zamanlar halliceydim felaketten Birçok abi kardeş belde emanetle Dolanıyor inan hala memlekette Gördüm volta gezen bir ton cinayetten Bahsetmedim hiçbir zaman sadaka Sanat yazdıkların yasa dışı eh, Mahallende yoktu hayat parıltısı Nasıl aldın be rahat diye soranlar eh, Mahkemede ifademin meraklısı Büyüdüm o mahallede tertemiz aynen Kötüleyin varoşları siz takılın aynen Gördüm birçok beyefendi mahallemde neyler Öldürttüler bir ton adam parasıyla aynen Krava silahtan tehlikeli bugün aynen Çasımlarım aleme, vay be Çıtır çıtır yediler o insanları aynen Biz kötüyüz aynen Biz kötüyüz aynen Biz kötüyüz aynen Biz kötüyüz aynen, Biz kötüyüz aynen. Biz kötüyüz aynen.